Tamam. Lan duman saldırmasın. Tamam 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 tamam. Pe Kur'an duman saldıracak. Bak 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 şunlara bak. Şunlara bakın ne güzel güneşleniyorlar ya. Çoktandır güneşe çıkmadılar ya ne. Kaç aydır ya. Bu niye onu dövüyor ya? Evet arkadaşlar, bu iki tane büyük güvercinimizi de buraya getirdik. Neden diye soracaksanız, maalesef birkaç gün önce bir tane yavruları öldü. Bugün de diğerini öldürmüşler, bilmiyorum ölmüş mü öldürmüşler mi bilmiyorum. Bak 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 bak. Herhalde kendi dişisidir bu. Diğerlerinin yaklaşmasına müsaade etmiyor. Ben de buraya aldım artık. Dördü burada kalsın. Çünkü tavuklarımız kapalı kapalı olduğu için kapı hiçbir şekilde dışarı çıkamıyorlar, şey yapamıyorlar. Onlar şu an burada olsun. Bizim tavuklar, aha. Bizim tavuklar gitmiş vallahi. Bizim tavuklar hepsi galiba evin önüne gittiler. Çünkü artık havalar çok güzel bakın. Bayağı bir eriyor. İlkbahar geldi. Vay bizim manyaklar vay. Buraya gelmişler meğersem. Siz burada keyif edersiniz. Benim horhor nerede? Benim horhor orada. Bizim o diğer horhor, o bizim horhoru döven. Valla onu iftar yemeği yaptık. Çok da güzeldi. <laughs> Onun yüzünden bu horoz rahat edemiyordu. İkide bir karışıyordu. Ben de şu tarz horoz seviyorum. Yani bizim tavuklarımız şimdi bir müddet sonra artık kuluçkaya da oturur birkaç tanesi. O yüzden şimdiden bu horhorla yapacağız ki çıkan civcivlerin hepsi buna benzesin. Bakın çok güzel, mükemmel ya. Tüyleri müyleri harika bir horoz. Biraz zayıf düşmüş. Diğer horoz izin vermiyordu. Ha şimdi bol bol yiyecek. Sade kırmızı et. Zalo götürüyorum butu Zalo. Duman içeri götürmüş. Hanzer içeri götürmüş. Reyna burada. Yesinler yesinler. Azra Hanım tarla oynuyor Azra Hanım. Ne yapıyorsun hor hor?
Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Sabahtan beri bunların kulübeleriyle uğraşıyorum. Hepsinin kulübesini yeniden düzenledim. Zindan sus zindan. Zindan yemin ederim var ya sen bizi mahvettin zindan ya. Zindanı bağladım. Taze ot koydum. Hepsini kulübesine. Zindan kimse sana karışmıyor. Berazla birbirlerine giriyorlar ya yavru için. Buralar bayağı eriyor. Bayağı eriyor. O yüzden yani etrafta su çamur olması kadar normal bir şey yok. Lütfen duyar kasmayın. Bunu da baştan söyleyeyim. İlkbahardır yani. Her yerde su var, kar var, eriyor. Olabilir. Şimdi biz ne yapacağız? Dumo Bey'i bırakacağız. İki dumanı karşılaştıracağız. Vallahi bilmiyorum, bakalım. Gerçekten ben de büyük heyecan ve merak ve tedirginlikle bıraktım dumanı, bakalım. Zaten ikisi acayip birbirlerine benziyorlar. Duman. Bilmiyorum vallahi şu an bir şey yapmadı. Ya zindan ne var? Dumu. Duman hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey demedi. Ya zindan bak senin bu bağırışmaların ya bağlamışım ya. Yani beni bırak diyor. Bir yukarıda doğum yaptığı yere gidecek. Bir Beraz'ın kulübesine girecek. Böyle yapacak, bir böyle yapacak. Yapma. Yapma, tetikliyorsun. Yapma. Yavruları kaybettik. Hepsini öldürdün. Ondan sonra şimdi kus kus. Yapma. Süt vermedin. Sen bir şey yemedin. Senin yüzünden yavrular öldü. Benim yüzümden değil. Gel Dumu. Tamam tamam. Ben Dumu deyince bu da diğer Dumu da ikisi de onu çağırdım sandım. Dumu. Tamam tamam. Tamam.
Lan duman saldırmasın. Tamam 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 tamam. Pe Kur'an duman saldıracak. Tamam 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 tamam. Duman geldim geldim. Vallahi duman saldıracak. Tamam gel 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 gel. Gel gel gel. Be dumana karşı gördünüz mü? Bak şu an şey oldu. Kuyruğunu indirdi herhalde. Anladı mı? Bir tek ona yaptı şu an. Tamam. Hey ödüm koptu yemin ederim. Tamam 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 ama bırakamam. Duman saldıracak belli. Bu da teslim oluyorum dedi. Teslim pes dedi. Tamam gel gel. Bir şey olmadı ya, tamam. Ya bu manyakta nasıl bir ağırlık var bilmiyorum. Bak daha ilk defa yani daha yan yana geldi. Yani duman bu hırlamadı bile yani. Bu onun niyetini anladı. Şu an bıraksam mı bırakmasam mı? Arada kalmışım bakın. Benzerliğe bakın. Duman. Gel duman. Tamamdır, buradakine de ben uzak durayım. Tamam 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 tamam. Tamam tamam tamam. Buranın kralı benim. Herhalde o da anlıyor. Yo, tamam ben de anladım zaten daha. Duman hem aşağıda durmuş. Birbirlerine çok benziyorlar. Aşırı benziyorlar birbirlerine. <laughs> Gel Duman gel gel gel. Elimi koparma Duman. Yani Duman'a karışma. Onu çıkaracağım çıkaracağım diyorum, bir türlü çıkaramadım. Anlıyor abi. Bence köpekler de yani hissedebiliyor. Demek ki buranın ağası budur. Budur. Budur diyor. <laughs> Demo gel gel. Gel gidelim yeter. Bence duman bu sefer giderse saldırır. Yani bu çünkü hırlıyor ya. Tam kabul etti dumanın üstünlüğünü ama hırlıyor. O hırlaması başına iş açabilir. Biliyorsunuz dumanda o huy var. Aman diyene daha karışmıyor. Bu huyunu çok seviyorum dumanın. Gel.
Bilmiyorum bakalım, Beraz Karabaş kalmış, onlar daha deli. Gerçi Beraz değil de Karabaş biraz daha sıkıntılı. Gel. Koş Dumo. Koş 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 koş. Şu çukura ne kadar o çamur varsa hepsini dolduracağım. Burası dolsun ya bu çukur ya. Biraz olsun yani, çok değil. Ben sanki insan içinde yüzecek gibi yapmışım. Gel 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 Dumo gel. Koş Dumo koş. Dur, Karabaş'ı görmedi daha. Karabaş gel. Gel Karabaş. Karabaş da nazik beyefendi. Çamur içine girmek istemiyor. Mecbur Karabaş. Bir iki gün daha idare edersen zaten Karabaş'ın ki bakın kurumaya başlamış bile. Gel Karabaş. Gel Karabaş. Gel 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 gel. Gel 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 gel, o nazik parmakların suyun içine <laughs> girmesin. Dumo. Gel Dumo gel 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 gel. Gel gel, Karabaş'a diyor o kim? O kimdir oraya gelmiş sen? Ona bir şey dememişsin. Zalı var zalı. Duman kalmış şurasından tutmuştu. O da artık seri bir köpek. İyi. Yani Duman bir şey yapmadı. Yapmamasının sebebi de bizim yeni Duman'ın ona karşı böyle bir şey göstermedi. Bir de yani bilmiyorum, onların arasında var illaki bir iletişim şey yani hissetti. Tamam. Sensin dedi. Benim seninle işim yok dedi. Şu anda. Bak bak.
Aslan Perviz ya. Zindanı kulübesinden çıkarttım. Nasıl keyfi yerine gelmiş. Güneşleniyor, güneş keyfi yapıyor. Harço da burada güneşleniyor. Kaço Bey. İyi iyi. Havalar güzel. Zindan şu an hepsine sarıyor. Zindanı bağlamamın sebebi zindan buraya geliyor ya mesela, buradan koşarak gidiyor oraya, koşarak geliyor. Reyna kendini öldürüyor. Reyna kendini şu tele vuruyor, vuruyor, vuruyor. Ne oluyor bu sefer? Zarar görüyor. Reyna bizim yani kesinlikle bir çözüm bulmamız lazım. Manzaranı görüyor musunuz? Duman gitmiş. Diğer duman kulübesinin orada. Gel Duman, gel Duman, gel. Koş Duman, koş Duman. Orada duman çıkarsa kavga ederler vallahi. Neyse kulübesine de kokusunu da bıraktı. Ayağını denk al dedi. Tamamdır. Bak. Bir zindan yanına git bir teselli et de sen ne yaptın bizim çocuklara? Pe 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 pe. <laughs> Tamam, zindan onu ayarlayınca durdu. Koştu koştu koştu. Bizim dumanı da dışarı çıkartmamız lazım. Yani dışarıya alıştırmamız lazım daha doğrusu. Çünkü hem burayı gölge yapabiliriz. Gölge burada doğum yapsın. Burası güzel, sıcak. Oo, vallahi yalnız var ya sıcaklığı bayağı belli oluyor ha. Yemin ediyorum. Burası güzel. Tam dişilere göre bir yer. Gölge burada doğum yapar. Dumanı dışarı alıştırmamız lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama bir şekilde yapmamız gerekiyor.
Karabaşa büyük bir but vermiştim koyun bacağı. Az bir şey bırakmış. Dumu Bey onu götürsün. Dumu Bey biraz geçsin. İyi. Bunu da güzel bir şekilde atlattık. Çünkü o diğer duman, yeni duman karşılık verseydi kavga ederlerdi. Çok belliydi yani. Çok çok belliydi. O da dumanın üstünlüğünü kabul etti. Artık inşallah sıkıntı olmaz. Şöyle şu kapıyı açalım bakalım. Bizim tavuklar ne yapıyor? Oo. Bak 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 bak. Şunlara bak. Şunlara bakın, ne güzel güneşleniyorlar ya. Çoktandır güneşe çıkmadılar ya. Ne? Kaç aydır ya? Kaç aydır doğru düzgün güneşe çıkartamadık biz bunları. Nasıl yatıyor hepsi? Yatın yatın. Bahar artık geldiğini belli etti yani. Ya işte şansımız yok. Yani gerçekten biz bir haftada her şeyi kaybettik. Yani düşünün eğer ki zindan, zaten zindan yeni bir haftadır doğum yapmış. Yani bir hafta bak, bir hafta zindan eğer bugün yapsaydı, bak bir haftayla bugün yapsaydı bence hiçbir şey olmayacaktı yavrularına. Ama nasip, her şeyin bir sebebi bir nedeni vardır yani. O öyle olmasaydı şöyle olurdu, şöyle olmasaydı böyle olurdu diyoruz ama yani sonuçta bir şey olacağı varsa da olur yani. Onu da göz ardı etmemek lazım. Evet, biz kendimize bir sürü bahane üretiyoruz. Şöyle yapsaydık, şöyle yapsaydık, boş geçirseydik, yok böyle, yok böyle. Ama hesap etmediğimiz tek şey, olacağı varsa olur. Vallahi onları pamukların içine ser. Böyle pamukların içine sarıp böyle mükemmel bir yere koysaydık da onlar var ya gene ölürlerdi. Çünkü olacağı oydu yani.
O yüzden yapacak bir şey yok. Önümüze bakacağız. Şu anda panzere odaklanıyorum. Şu an tamamen panzer. Panzerin 10 günü kaldı. Panzerden sonra gölge. Onun da bir 20 günü falan kaldı. Gölge bize belki bayram hediyesi bile yapabilir. Ondan sonra da Reyna, benim çözüm bulmam şart, bilmiyorum. Vallahi ben yani Reyna'yı nereye götüreyim, nasıl yapayım bilmiyorum. Yani yapabileceğim tek şey bu hamilelik sürecinde Reyna'yı hiçbir yere götürmemek. Götürememek. Dişileri burada bırakmamam lazım. Mesela gölgeyi, panzeri, zindanı hiçbir şekilde bırakmamam lazım. Reyna hiçbirini kulübede görmemeli. Gördüğü gibi gelip kendini kulübeye vuruyor. Bakalım. Bakalım ne yapacağız. Hep beraber göreceğiz. Hava çok güzel. Bütün köpekler güneşleniyor. Zalo plan proje yapıyor. O diğer dumanı indirmek için bu bizim dumanla gene bir barış süreci imzalayabilir. <laughs> Çünkü Zalo bu. Evet, dediğim gibi havalar bugün çok güzel. Eriyor, karlar eriyor. Bakalım bir hafta 10 güne hani çiftlikte özellikle şu köpeklerin olduğu kısımda bence kar hiç kalmayacak. Yerler kuruyacak, daha güzel olacak. Evet, Demu Bey. Yesin o kemiği Demu Bey. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkese hayırlı iftarlar diliyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Demu, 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 Demu bakın. Yani öyle diğer Demu aynılar. Sadece bunun biraz daha yüzü sarkık. Bizim bu manyağa göre.